Diş fırçası aldım.
Neden?
Nasıl neden?
Kimin bunlar?
O. Abine aldım onu.
İki tane mi?
Yok, birisini annene, birini abine.
Neden?
Onların diş fırçaları çok eskidi. Sana yenisini aldık ya, onları almamıştık.
Bana da almadınız.
Sana aldık ya yanarlı. Hani yanıyor. Senin var ya, onların yok o yüzden.
Ama ben değişiğini almak istiyorum.
Nasıl değiştiğini Uzay?
Yok değişiği. Annemle hamur yapmak istiyor.
Dur bakayım.
Hani poğaça, kurabiye. Ben de yapalım mı baba?
Çok sıkıcı.
Uzaycığım annen çok yorgun ama ya.
Çok da gıcık arkadaşlar.
Sen de baba, sen de.
Benim mi? Ben bilmiyorum ki yapıldığını.
Çok gıcık bir uygulama.
Ben bilsem.
Şimdi
Biliyorsun.
Hayır canım, bilmiyorum. Bir şey bilmiyorum.
oyun şöyle iki tane top geliyor.
O zaman tarifini söyleyeyim.
En başta iki.
Tarifini söyleyeceksin.
Önce un, sonra
Sonra şu ikisi geliyor ve şu ikisi. Hem alta hem üste bakarak şey yapmanız gerekiyor.
ama gıda boyası oluyor.
Gıda boyası mı oluyor?
Topları şu topların arasına koyuyorsunuz.
Evet.
Gıda boyamız yok ki bizim.
Hem buranın hem buranın
O zaman o da olmaz.
olması gerekiyor uygun.
Gıda boyamız yok ki bizim.
Ki ben başaramıyorum. Çok gıcık.
O zaman
Çıkalım bundan arkadaşlar. Bu da TH. Şimdi bu topları en üstteki bölüme getirmeye çalışıyorsunuz. Level 17'de olduğum için arkadaşlar hız ayarı var. Mesela burada daha yavaş giderken burada daha hızlı gidiyor. Buna dikkat etmenizi isterim.
Uzaycığım yemek yiyeceğiz. Şimdi çıkarma onları.
Çok gıcık
yemeyeceğim.
Nasıl yemeyeceksin ya?
arkadaşlar. Uzun zamandır
Yemeyeceğim baba, gerçekten.
işlerin en gıcık bölümlerine getirdim bir
Yemeyeceğim olmaz. Hayır.
Yemeyeceğim baba.
anda. Çok mutluyum. Sırf bu yüzden. Bazen oyun bug'a giriyor. TH yazısı hem arkada oluyor. Çok garip bir şey. So annoying. SP.
Olur. Olur.
Level 45. Ha, burada toplar küçülüp büyüyor arkadaşlar. Ve eğer çarpışırsa ölüyorsunuz. 5'ten daha ilerisi o kadar gıcık ki. Şimdi FF'de topları çubuğa atıyorsunuz ve olmazsa yukarıdaki gibi tavana çakıyorlar.
Bak da
Öyle diyeyim.
YouTube kanalım derken öldüm. Öldüm.
Neyse yemeğimiz var. Şöyle
Hadi ya, ucu ucuna. Bu oyunu hem tavsiye ediyorum hem etmiyorum. Etmemin sebebi güzel, akıl geliştiriyor, dikkat geliştiriyor. Tavsiye etmememin sebebi ise
Yani şey güzel olmuş. Hani bu kadar emeğe, bu kadar şeye rağmen adam senin böyle düşünmen
eğer yapamazsanız sizi gıcık eder. Şu top kaldı.
onu böyle şey bu kadar nefret edip bu kadar hani ne hissettiğini artık belki daha iyi anlamıştır.
Evet. Başardım. Diyor ki yön değişebiliyor artık.
Bence o açıdan güzel oldu yani. Özde'yi kaçırttı.
Aa, biraz geçince koyalım ki o dönünce benim topum varsın.
Yani
Bakın.
hayatı değil yani bu adam.
Sonra tam ucundayken artık atamıyoruz.
Yani o elini yağ ya süreceğine sürmeyecek.
Bu kötü, işin kötü yanı. Çünkü her attığımızda yön değişiyor arkadaşlar. Q içeceğim. Ya
Ona göre davranacak, ağzını açmayacak.
evet arkadaşlar, bu benim ilk videomdu.
Şey yapmayacak yani.
M4IO Store'u şuradaki Google'dan açalım.
Yormayacak.
Google'dan Get tuşuna basarak indirebiliyorsunuz.
Hep onun var.
M4 iOS yazınca en üstte bu sembol çıkacak zaten.
Değer veriyor.
Ona tıklamanız yeterli. M4IO Store'u açtığınızda da en başta şu denen bir şey var. Ben oradan çekiyorum. Şu'nun TV'si var. Başka yayıncıların çektiği şeyler Şu TV'de yer alıyor. Kanalımın adı Kuzey Kubilay şu anlık. Sonradan kanalımın ismini değiştireceğim arkadaşlar. Hoşçakalın.